Kaan ve Piranha Plantlerin Gizemli Bahçesi. Bir akşam Kaan yatağına uzanmış, günün yorgunluğunu üzerinden atmaya çalışıyordu. Başucunda duran küçük gece lambası odasını loş bir şekilde aydınlatıyordu. Hayallere daldığı sırada odasının ortasında ışık saçan yuvarlak bir kapı belirdi. Kapının üzerinde rengarenk harflerle Süper Mario Dünyası yazıyordu. Kaan şaşkınlıkla gözlerini ovuşturdu. Ama ışıklı kapı hala oradaydı. Kaan biraz düşündü. "Kim bilir bu kapının ardında nasıl bir macera var," dedi ve cesurca içine adım attı. Bir anda rengarenk bloklarla dolu, altın paraların havada parladığı, mantarların sıra sıra dizildiği bir dünyada buldu kendini. Gökyüzü masmaviydi. Etraftan neşeli melodiler geliyordu. Kaan etrafına bakarken dev yeşil bir borudan bir piranya plant belirdi. Başta dişleriyle ürkütücü gibi görünse de yapraklarını sallayarak dostça yaklaştı. "Merhaba Kaan," dedi. "Korkma, biz düşündüğün gibi değiliz. Aslında sana ihtiyacımız var." Kaan merakla sordu. "Ne oldu, size nasıl yardım edebilirim?" Piranha Plant biraz üzgün bir ses tonuyla konuştu. "Borularımızdan su akmıyor. Susuz kaldıkça zayıflıyoruz. Mario ve Luigi başka bir macerada. Bu yüzden kimseye sesimizi duyuramıyoruz. Suyun kaynağı tıkandı ve onu açacak kadar güçlü değiliz." Kaan'ın gözleri parladı. "Ben size yardım ederim. Birlikte çözebiliriz," dedi kararlılıkla. Kaan Pirana Plant ile boruların içine girdi. İçeride tüneller ışıl ışıldı. Bazı borular gökyüzüne, bazıları yer altına açılıyordu. Bir süre yürüdükten sonra küçük, sevimli bir ses duydular. "Hey, buraya bakın." Bir mantar kafalı, kısa boylu, tatlı bir karakter onlara el sallıyordu. Toad! Toad heyecanla yanlarına koştu. "Ben de suyun kaybolduğunu fark ettim," dedi. "Bahçedeki çiçeklerim solmaya başladı. Eğer siz suyun kaynağını bulmaya gidiyorsanız ben de size katılmak istiyorum." Kaan sevinçle kabul etti. "Harika olur. Birlikte daha güçlü oluruz." Üçlü ilerlerken bir anda hafifçe yer sallandı. Yukarıdan kocaman bir gölge geçti. Kaan kafasını kaldırdığında dost canlısı bir dinozorun onlara doğru yaklaştığını gördü. Bu Yoshi idi. "Merhaba," dedi Yoshi, uzun dilini şakacı bir şekilde çıkararak. "Sizi duydum da yardıma ihtiyacınız varmış. Ben de size eşlik etmek isterim. Hem sırtıma binerseniz daha hızlı gidebiliriz." Kaan'ın yüzü kocaman bir gülümsemeyle aydınlandı. Yoshi'nin sırtına atladı. Toad da hemen arkasına geçti. Böylece dörtlü ekip, Kaan, Piranha Plant, Toad ve Yoshi maceraya devam ettiler.
Boruların kıvrımları arasında ilerlerken farklı diyarlara geçtiler. Birinde pamuk gibi bulutların üzerinde yürüdüler. Her adımlarında bulutlar pofur pofur sesler çıkarıyordu. Bir diğerinde ise dev mantarların arasında sekerek ilerlediler. Yolda başka piranya plantlerle karşılaştılar. Hepsi susuzluktan solmuştu ama Kaan'ı ve arkadaşlarını görünce umutla yapraklarını salladılar. Sonunda büyük karanlık bir yeraltı odasına vardılar. Ortada devasa bir taş kayası vardı. Belli ki suyun akmasını bu kaya engelliyordu. Taşın yanından hafif bir su sesi geliyor ama akamıyordu. Kaan taşı inceledi. "Bu çok ağır. Tek başımıza kaldıramayız," dedi. Sonra aklına Mario'nun yaptığı şey geldi. Mario genelde blokların üstüne zıplar ve onları hareket ettirirdi. Belki biz de taşın üstüne birlikte zıplarsak yuvarlanır. Toad kollarını sıvadı. "Deneyelim." Yoshi, Kaan ve Piranha Plant hep birlikte taşın üstüne zıplamaya başladılar. Hop, zıpladılar. Hop. Tekrar zıpladılar. İlk başta bir şey olmadı ama sonra taş hafifçe sallandı. Birkaç zıplayış daha yapınca koca kaya gürültüyle yuvarlandı ve kenara düştü. O anda berrak su şelale gibi borulara dolmaya başladı. Borular şırıl şırıl ses çıkardı. Bütün tüneller suyla canlandı. Piranya plantlerin yaprakları birden parladı. Taptaze görünüme kavuştular. Bütün piranya plantler sevinç içinde yapraklarını sallayarak bağırdı. "Yaşasın! Kaan ve arkadaşları bizi kurtardı." Piranya Plant lideri Kaan'a altın renginde parlayan özel bir yaprak verdi. "Bu bizim teşekkürümüz," dedi. "Bu yaprağı yanında taşırsan, istediğin zaman bu dünyaya dönebilirsin." Toad da Kaan'a minik bir mantar verdi. "Bu mantar sana şans getirecek." Yoshi ise eğilip Kaan'ın yanağını sevimlice yaladı. "Sen gerçek bir kahramansın," dedi. Kaan mutluluktan gözleri parlayarak hediyeleri cebine koydu. Bir anda ışıklı kapı yeniden belirdi. Arkadaşlarına el salladı. "Hoşça kalın, yakında tekrar görüşeceğiz." Kapıdan geçince kendini yine odasında buldu. Yatağına sarıldı, gülümsedi ve fısıldadı. Ne harika bir maceraydı. Pirana Plantler, Toad ve Yoshi. Hepsiyle tanıştığıma çok sevindim. Ve Kaan o gece huzurla uykuya daldı. Yeni rüyalarında belki de Mario evrenindeki bir başka maceranın hazırlıkları yapılıyordu.